Когда я еврей, я, если правильно помню, боюсь ошибиться, но, по-моему, у Гитлера тоже была еврейская кровь.
Lavrov, Hitler'in Yahudi kökenli olduğunu ileri sürdü, ortalık karıştı. İsrail çok sert tepki gösterdi. Rusya, Ukrayna'yı Nazileri yok etmek için işgal ettiğini öne sürüyor. İtalyan basınına konuşan Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'a, Ukrayna lideri Volodymyr Zelenski'nin Yahudi olduğu hatırlatıldı. Ülkeyi Nazilerden arındırmak söyleminin nasıl mümkün olabileceği soruldu. Lavrov, 6 milyon Yahudi'yi katleden Adolf Hitler'in de Yahudi kökenleri olabileceğini söyledi. Zelenski'nin Yahudi olması kesinlikle hiçbir şey ifade etmiyor dedi.
На територію.
Lavrov'un sözleri İsrail'i ayağa kaldırdı. Rusya'nın Tel Aviv Büyükelçisi Anatoly Viktorov, İsrail Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı ve Moskova'dan resmi özür beklendiği aktarıldı.
אנחנו עושים כל מאמץ לשמור על יחסים טובים עם רוסיה, אבל
İsrail Başbakanı Naftali Bennett, tarihin en korkunç suçlarından Yahudileri sorumlu tutmak, Yahudilere zulmedenleri bu sorumluluktan kurtarmak anlamına gelir dedi.
להרגעת השטח, גם בהר הבית, גם בכל ישראל, ולצד זה אנחנו נערכים לכל תרחיש.
İsrail Dışişleri Bakanı Yair Lapid ise Lavrov'un sözlerinin affedilemez olduğunu söyledi.
Освобождение Европы.
Rusya Dışişleri Bakanlığı ise Twitter'dan yaptığı paylaşımda Lavrov'un sözlerinin arkasında durdu.
Операция, которая
Mesajda tarih dışı açıklamalar İsrail hükümetinin Kiev'deki Nazi rejimine desteğini ziyadesiyle izah ediyor denildi.